Sat gitsin. Sat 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 sat.
Sat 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 sat.
Sat sat sat.
Bir satmışım üf üf.
Sat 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 ekranlarından herkese esenlikler, ben Berk. Bugün R P G severlerin heyecanla yıllardır beklediği Baldur's Gate üçü konuşacağız. Bir tür oyun fuarı olan ve içerisinde çeşitli çeşitli oyunların tanıtıldığı PAX East fuarında bu sene Baldur's Gate üçün uzun bir oynanışını, oynanış yayınını izledik. PAX East fuarı bu arada Amerika'da geçiyor, onu da eklemiş olayım. Aralarda sinematik sahneleri de görme şansımız oldu. iki bin on yedi senesinde Divinity Original Sin iki ile çok efsane bir R P G yapan Larian Studios tarafından geliştirilen Baldur's Gate üçün demosu beni fena bir şekilde şaşırttı abi. Ee, Türkiye'de her ne kadar fazla ilgi görmese de yurt dışındaki ülkelerde oyun çıkmamasına rağmen gösterdikleri görüntüler sayesinde oyun bayağı bir sevildi şimdiden. Bu oyun hakkında beni en çok heyecanlandıran şey yani kesinlikle ara sahneler, onu söyleyebilirim. Bu tür izometrik yapılı oyunlarda normalde ara sahne görmezsiniz ya da çok kötü bir ara sahne görürsünüz. Çünkü bu tür oyunlar genelde düşük bütçeli firmaların gerçekleştirdiği oyunlar olur. Ama Divinity Original Sin iki oyunu ile, e, kazandıkları tecrübe ve elde ettikleri, elde ettikleri hasılat sayesinde ha, harbiden güzel bir iş yap-, yapılmış gibi gözüküyor. Oyunda bir karakterle konuşurken kameranın karakteri hani aynı Witcher ya da Dragon Age gibi, e, roleplay oyunlarındaki gibi yaklaşıp sahneye sinematik değer katması, bu görüntülerin öyle dandirik falan değil gayet güzel gözükmesi oyunun hikaye anlatımı yönünü şaha kaldıracak gibi gözüküyor. Karakterlerin konuşurkenki mimikleri, el kol hareketleri de buna çok büyük destek sağlıyor. Ha bu arada, e, henüz buna dair bir açıklama gelmedi ama yüzde doksan dokuz ihtimalle oyundaki bütün karakterlerde, tabi ana karakterimiz hariç çünkü R P G oyunu, seslendirme olacak. Bu kadar büyük bir oyundan da bunu beklemek çok büyük bir şey yani değil bence yani. Bu kadar büyük bir oyun yapıyorsan bütün karakterleri de koyarsın yani seslendirmeyi. Ya zaten Divinity Original Sin ikide de bunu görmüştük. Bütün karakterlerde vardı. Oynanış olarak sıra tabanlı bir yapıyı tercih etmiş e, Baldur's Gate üçü yapan yapımcı Larian Studios. Açıkçası oynanış yönünden Divinity Original Sin ikiden pek bir farkını görmedim ben oynanış videosunda. Ama bu kötü bir şey değil benim için çünkü e, Divinity Original Sin ikinin oynanışı zaten çok zevkliydi. Ve hani oyna, o, o oynanışa doyamadım desem yeridir. Hayranların çok da büyük bir kısmı zaten e, oynanışı sevmiş gibi gözüküyor gelen e, bildirimlerden, geri dönüşlerden. Baldur's Gate zamanında çıktığında nasıl devrimsel bir oyun sunduysa bize, bu oyunda hikaye anlatım yönüyle izometrik tarz R P G oyunlarında büyük bir devrim geçirtecek. Benim görüşümdür bu. Bu saatten sonra buna neredeyse eminim diyebilirim. Yayınlanan görüntülerin tamamını bir link olarak e, videonun açıklama kısmına koyacağım. Ayrıca yorum kısmına da koyacağım. Or- oralardan ulaşabilirsiniz. Yaklaşık e, bir saat yirmi dakikalık, yirmi dört, bir saat yirmi dört dakikalık bir e, gameplay demosu sunmuşlar bize. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz ve bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkese iyi, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.